E, ve gecelere kadar orada da çünkü sabahları kullanım iki gün ve pazar günü devam ediyor. Yani o kadar e, çalışma. Onlara en iyi şekilde seramik ve cam öğretebiliyorum. Böyle farklı sanat günlerinde içinde bulunduğumuz kazı resim, gravür tekniği ve resim ustalarının olması gerekiyor. Böyle bir zamanda onlarla buluşturduk. Umut Germeç'e özellikle çok teşekkür ediyoruz ve diğer üniversitelerden hocalara çok güzel resimler yaptılar. Hayatlarında ilk defa resim yapan öğrencilerimiz vardı. Gerçekten çok manalı, anlamlı. Sayenizde teşekkür ediyorum. Sonuçta siz göreceksiniz zaten çalışmaları. Çok teşekkürler.
Hem sevgili öğrencilerimiz hem değerli hocalarımızın katkılarıyla oluşan yeni ve güzel bir sergi açılışında yine birlikteyiz. Ee, bizim Sosyal ve Kültürel Aktiviteler Müdürlüğümüzün çatısı altında bulunan öğrenci kulüplerimizin e, varlık nedeni zaten bu. Çok çeşitli hobilere sahip, yeteneklere sahip öğrencilerimiz var ve onların bu donanımlarını bir şekilde ortaya koyabilmeleri için biz sadece fırsat yaratıyoruz. Ee, onların ürünlerini sergilemek de e, gerçekten büyük keyif verici bir e, duygu. O nedenle başta e, bu organizasyonda büyük emek harcayan değerli Güzel Sanatlar e, Kulübü danışman hocamız e, Ayhatun Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Çok değişik bir alan e, ama bu herhalde ilk ve
Göreceğiz. Eminim çok güzel eserler göreceğiz. Teşekkür ederiz sizlere Ayhatun Hanım, öğrencilerimize, sayın hocalarımıza, Umut Bey'e, diğer arkadaşlara hoş geldiniz. Tekrar üniversitemize bekleriz. Çok sağ olun.
Yerinde onları da hazır bulacağız ama bunun için de sürçülisan etmişsek affola. Bunu daha sonra sizden alıp çerçeveleterek üniversitemize koleksiyon olarak takdim ediyoruz efendim.
Oldu, sağ olun. Teşekkür ederim.
Beraber.
Tamam. Evet. Nice sergilere diyelim.
O zaman bir iki üç mü diyeceğiz efendim?
Biz yaptık artık bunları.
Bunları da yastık altı saklayabilir miyiz acaba? Sergilerin oluşması.
Evet arkadaşlar, altı çeyrek.
Çocuklardır ha bunlar resim yapanlar.
İsmet abi.
Betone sesle ama. He?
İsimlere bakmadan geçtim ben çünkü konser ya da spor aktivitesi değil yani sanat.
Hepsinin konusu Mağusa hocam.
Ha, pişman olacaksınız.
Yok olmayız o zaman, her çizik mutlaka mana bulur fonu koyacağınız arkasında. Hüseyin yapmış bunu. Şey, ben bir saat önce bastım. Ha, kurutma makinesi.